Hepinize merhaba sevgili ikinci sınıflar. Bugün sizlerle sayıları çalışacağız. Dördüncü ünitemiz olan. Hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Birden 100'e kadar olan sayılarımız var ekranda görmüş olduğunuz gibi. Hemen sayalım bunları. İngilizce'de 1, 2, Türkçe'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye sayıyoruz. Peki bunu İngilizce'de nasıl sayıyoruz öğrenmek ister misiniz? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 13, 16, 17, 18, 19, 24, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 22, 21, 22, 22. Böyle sayılar gidiyor 100'e kadar. Şimdi size asıl anlatmak istediğim şeyi göstermek istiyorum. Şurada 100 var, görüyor musunuz? Bilmiyorum ama evet. Burada 100 var. Şuradan hemen kalemimi alıp göstermek istiyorum. Şurada kocaman bir 100 var. Şurada bakın, görüyor musunuz? <laughs> İşaretleyemedim. Neyse. Şurada bir tane 100 var. Görüyorsunuz değil mi? Burada da 1 var. İlk önce ben sizlere 1'den 10'a kadar sayıları öğreteceğim. Sonra 99'dan 100'e kadar öğreteceğim. Geri kalan sayıları öğreteceğim. Hemen söylemek istiyorum. İlk olarak şunu unutmamanız gerekiyor. 100 sayısı sınavlarda karşınıza çok çıkar. O yüzden söyleyeyim ben size. 100, 100. Şimdi bunları öğreneceğiz zaten. Bakın 1'e bakıyoruz benimle beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya kadar arkadaşlar. Daha devam edeceğiz, merak etmeyin. Hemen size bir video açacağım, onu izleyeceğiz beraber. Şimdiki açacağım videoyu şurada görmüş olduğunuz oynatma listelerinden açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada İngilizce yazıyor. Buraya basıyoruz ve buradan ABC, alfabeyi falan öğrenebilirsiniz. Burada oynatılacak şeyler açtım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Let's Count 20 Song Part. Burada 20'ye kadar sayıları saymayı öğreneceğiz. Hemen açıyorum beraber. Bir dakika. Hemen öğrenelim. Öğrenelim. Bekleyin.
Kids.
Benimle beraber siz de dans edin. Odadaki adam gibi.
Let's get ready to count to 20. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jump! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Jump.
Jump, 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 stop. Spin, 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 stop. Let's sing one more time.
Şimdi sizden isteğimi söyleyeyim arkadaşlar. Bu adam söylerken şarkıyı beraber söyleyip beraber dans etmek. Hepiniz benim gibi dans edin arkadaşlar. Ben de dans ediyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jump! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Jump.
Jump, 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 stop. Spin, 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 stop. I can count to 20.
Bu kadardı. Şimdi arkadaşlar burada gene sayılarımız çıktı. Bakın 1, 2, 3, 4 diye. Buradan hemen sizlere göstermek istiyorum nasıl yazacağımızı. Şimdi ben defterimize bir şey yazdıracağım. O yüzden siz de benimle beraber defterinize yazın. Ben hemen yazıyorum. Sizlere de gösteriyorum. Bir dakika. Bir dakika, hemen yazıyorum. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz yeri şuraya kadar defterinize yazmanızı istiyorum. Ben bekliyorum sizlere. Böyle bir 5 dakika bekleyeceğim.
Yazdıysanız geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada da İngiliz alfabesi var. Bizim alfabemizde olmayan harfler de var. Onlardan bir tanesi eksik şu anda ben görüyorum. Hemen saymak istiyorum sizlere. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, F, Z. Mesela burada R yazmışlar. Mesela göstermek istersek yani bunları. Bir dakika, hemen şuradan kalem alıp göstereyim. Burada bir kere W yok. Bizim alfabemizde W olmadığı için büyük ihtimalle koymamışlar. Z de yok. Ben Z göremiyorum. Evet, yok. Şurada yani. O yüzden şimdi sizlere alfabe şarkısı açacağım. Onu dinleyelim. Yine bu açacağım şarkıyı oynatmalı listelerimden izleyebilirsiniz.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me?
Bu şarkıda bir konuya değinmek istiyorum. Bu şarkının altında görmüş olduğunuz gibi hani şey yazıyor. Next time won't you sing with me falan yazıyor arkadaşlar. Orası önemli değil. Orayı öğrenmeyeceğiz arkadaşlar. Next time won't you sing with me öğrenmek isteyenler için söylüyorum. Bir sonraki sefere benimle şarkı söylemeyecek misin diye soruyor sizlerle. Sizler de yes veya hayır diyeceksiniz. Tabii ki de yes demeliyiz biz, değil mi arkadaşlar? Hemen devam ediyorum.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me?
Siz de böyle yapın, abone olun lütfen. Dersimiz bugünlük bu kadardı. Açıklamalar kısmına koyacağım linkten bu dersle alakalı kelimeleri çalışabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.